Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga Roblox arkadaşlar efsane bir oyunda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Roblox'ta arkadaşlar bir tane arkadaşlar böyle köşk gibi değişik değişik böyle haritalar da tabii arkadaşlar denk geliyor. Şu anda arkadaşlar bir tane köşkteyiz ve hani game over diyor, birazdan oyun başlayacak, bakalım hangi şey olacak ama arkadaşlar bir tane kurt adam seçiliyor ve diğer arkadaşlar avcılar falan filan arkadaşlar, ben de daha ilk defa oynayacağım. Biraz arkadaşlar böyle milleti izledim. Harbiden çok hoşuma gittim. Baya baya beğendim yani. Bir tane arkadaşlar ya bir tane ya da birkaç tane avcı oluyor ve aha. Aa ben kurt adam oldum zannettim bir an. <laughs> Sen diyor sivilsin diyor, benim sakın kurt adamın seni almasına izin verme diyor. Arkadaşlar biz şu anda siviliz arkadaşlar. Böyle bayağı bir arkadaş. Abi çok şekil insanız, gözünü seveyim. Gaza geldim ha. Arkadaşlar kurt adam bizleri arkadaşlar arıyor ve öldü. Ne oldu buna? Ben kaçıyorum abi. Ben abi saklanmış, gözünü seveyim. Kolay gelsin, kolay gelsin. Tepeye çık. Abi çığlık sesleri falan geliyor, gözünü seveyim. Vallahi gerildim arkadaşlar. Like'lara abanmayı unutmayın. Vallahi deli bir like patlaması gelsin. Bir tane arkadaşlar avcı seçiliyor. Bir tane kurt adam seçiliyor ve diğer arkadaşlar benim gibi böyle abi gözünü seveyim, birisini daha katletmiş buradan. Vallahi gerildim abi. Vallahi uyuz oldum. Şu tepeye çıkabilir miyim? Yok çıkamıyorum abi, tamam. Bir dakika. Kolay gelsin, kolay. Abi bakmaz olaydım, bakmaz olaydım, bakmaz olaydım. Topuk abi. Topuk abi gözünü seveyim. Topuk abi ağacın üstüne çıkabilir miyim? Evet ağacın üstüne çıkamam ama kolay gelsin dostum. Evin içine girmeni tavsiye etmem. Gözünü seveyim. Abi öldük galiba. Bir dakika, saklan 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 saklan. Abi kurt adam mısın sen? Abi kurt adammış ya. Abi insan şekline girebiliyormuş. Ben o normal bir insandır diye böyle bir denedim de. Kurt adama dönüşüyor. Anladım. Arkadaşlar oyun şu şekilde, katil mantığı. Bu arada agalar da oyunda, vallahi hepinize selam yolluyorum. Hepiniz adamın dibisiniz abi. Oyun arkadaşlar hani şey gibi, katil kim gibi arkadaşlar. Bir tane avcı seçiliyor, bir tane kurt seçiliyor ve kurt arkadaşlar insan kılığına ve kurt adama dönüşebiliyor arkadaşlar. Ve diğer masumlar da osurukçular sağda solda dolaşıyor. Avcı kurtu öldürmeye çalışıyor, zaten biliyorsunuz abi, anlatmaya gerek yok yani. Katil kimden ve game over diyor. Kurt abi herkesi tokatladı sanırsam. Ama avcı şeyi öldürdü. Ben öldüğüm için game over dedim. Normal hayatta kalanlar kazandı yani. Loading map diyor. Abi gözünü seveyim. Vallahi çok hoşuma gitti arkadaşlar ya. Katil kimden sonra bu tarz böyle değişik bir şey. Harbiden çok hoşuma gitti ve yine siviliz abi, görmüş olduğunuz gibi. Kolay gelsin. Ben bu köşkün bakımını yapan adamım. Aa, geçenki adam çok havalısın abi. Şu saçlara falan filan bakın, çok havalı ya. Vallahi arkadaşlar beni Instagram'dan bilenler biliyor. Saçlarım abi 3 numara, gözünü seveyim. Saçım yok Rıza baba. Şimdi abi nereye saklanacağız? Aa bak burası güzel aslında ama kurt adam tahminimce bizim kokumuzu vesaire duyabilir diye tahmin ediyorum. Saklan aga. Vallahi GG olursun söyleyeyim. Vallahi abi çığlık sesleri falan filan. Vallahi ben çıkacak mı acaba? Yatağa yatabilir miyim? Abi yatak çok güzel, rahat gözükmüyor mu ya?
Evet. Bence çıkmayalım abi. Kapı sesi neden yaptı şu anda bilmiyorum. Abi. Koridorda iki tane ölü gördüm abi. Koridorda iki tane ölü var, gözünü seveyim. Hunter Bey, kapı sesi yaptım yine ya. Uyuz oldum kendime. Abi kapı sesi oluyor, bir dakika, kapının yanında durmayayım. Kapı sesini duydunuz mu? Vallahi abi çığlık ses atmayın artık. Bu arada arkadaşlar sanırsam kurt adam böyle milleti öldürdüğü zaman süresi artıyor. Yani süre diye süre veriyor arkadaşlar. Her öldürüşte 20-30 saniye. Aa, geldi. Abi gözüm. <laughs> Abi uyuz oldum ya. Vallahi uyuz oldum ya. Hunter neredesin Hunter ya? Bu adam ne yapıyor abi? Tipe bakın abi, gözünü seveyim. Bu adam osurukçu. Evet, kurt adam izliyoruz abi. Abi kurt adam da bayağı şekil ya. Şimdi abi bir profile bakalım. Bizde sıfır para var, hiç kazanamadığımız gibi. Burada avcı silahları vesaire varmış. 200 Robux sanırsam bakmıştım ben. 100 Robux diyor aynen. 200 Robux'a gümüş yay alabiliyoruz. Şanslı şey alabiliyoruz. Abi bayağı sağlam şeyler var yani. Katil için vesaire değişik değişik şeyler var. Neyse. Play diyelim abi. Evet, bir tane adam. Kurt adam burada. Kurt adam oğlum kaybedeceksin ha. Kazanamayacaksın lan. Abi oha, öldürmüşler Holly'yi. Kim hayatta kaldı? Ayhan var. Yo. Ayhan tamam. Bir de bir tane AFK ile bu kalmış sadece. Abi kurt adam. Abi adam yalnız tam kurt adam tipi yok mu adamda ya? Abi. Şu anda bildiğin AFK'yı abi. AFK'yı arıyor şu anda bildiğin. Ve aynen öldürdü ve kurt adam kazandı. Abi uyuz oldum ya. Vallahi uyuz oldum. Avcı olmak istiyorum abi. Avcılar bayağı ezik abi ya. Vallahi bayağı ezik abi. Arkadaşlar agayı duydunuz. Like butonu yok olsun abi. Vallahi arkadaşlar like butonunu çökertelim. YouTube şaşırsın abi. Hunter bak Carlos'muş abi. Elton'muş yani oyun ismi. Helton'u yok etmişler. Biz de Nora'ymışız. Biz yok etti. Gözünü seveyim ya. Vallahi pençeledi abi bizim. Sıkıntı yok abi. Bunlar bize işlemez. Kurt adam olacağım abi. Kurt adam olacağım abi. İyi izleyin. İyi izleyin abi. Kurt adam seçiliyorum. İyi izleyin abi. İyi izle abi. İyi izle. Abi yine sivil olduk. Gözünü seveyim. Sivil olmak istemiyorum artık. Bu ağaçların arkasında falan filan mı saklansak abi? Ne diyorsunuz ya? Burası iyi mi abi? <laughs> Gözünü seveyim. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Şu tep... Aha. Aa öldürdü. Adamsın lan yok. Vallahi adamsın ya. Vallahi adamsın ya. Gözünü seveyim. Sonunda birisi kurtun kafasına vurdu ha. Vallahi uyuz oldum. Vallahi uyuz oldum abi. Şimdi iyi izleyin abi. Avcım. Bir puan kazanıyormuşuz bu arada kazandığımızda. Avcı adam kurt adam olacağım. İyi izleyin abi. Geliyor. Geliyor abi. Geliyor abi. İyi izleyin.
İyi izleyin abi. İyi izleyin. Şu an daha bu değil de iyi izleyin, iyi izleyin diye böyle gaza getirdim. Şimdi yine sivil olacağım, uyuz olacağım abi. Bir dakika. Ne olur sivil verme. Sivil olmak istemiyorum abi. Gözünü seveyim. Sivil olunca böyle sağda solda saklanıyorsun ya. Hoşuma gitmiyor. Aha vallahi avcı seçildim. <laughs> Oğlum. Yiyorsa gelin lan. Vallahi oklarım ha. Vallahi oklarım. Bakayım şöyle bir ok atayım. Hı. Reloading. Bakayım kaç saniye mermi. Oo bir çok güzel. Çok güzel. Gaza geldim. Gaza geldim. Kurt adam seni burada bekleyeceğim. Burası benim mekanım oğlum. Burası benim mekanım. Kurt adam. Buraya geleceksin, oku yiyeceksin. <laughs> Uyuz oldum şu an. O değil arkadaşlar. Vallahi hala hastayım. Gözünü seveyim. Hastalığım geçmedi ya. Abi kurt adamsın lan. Vallahi vururum. Gelme vururum. Vallahi vururum. Gelme. Kesin kurt adam abi. Rıza baba. Kesin abi gözü kapı sesi duydum. Yok kurt adam olsaydı bu adam. Sana güveniyorum lan. Sana güveniyorum lan. Isır lan beni. Yok kurt adam değilmiş arkadaşlar. Bu şekilde böyle korkunuzu yenebilirsiniz. Elton. Elton oğlum şurada iki kapının önünde dur da şey yap la. Kolay gelsin, kolay gelsin. Aa kurt adam. Yok kurt adam zannettim. Yok kurt adam bu değil. Kurt adam çığlık sesi geldiğinde bu buradaydı abi. Evden kaçtığına göre... Abi kurt adam tepede olabilir. Yok kurt adam tepede değil. Tepedekinin birbirlerini yemiyorlar. Oğlum. Abi çok korkunç bir ortam. Melvin değil. Melvin değil. Bir tane AFK var zaten. Tepede çatıda iki kişi var. Yukarı... Abi çığlık sesleri duyuyor. Abi. Aa kurt adam orada. Vallahi kurt adamı gördüm çatıdan. Vallahi abi gözünü seveyim. Abi kurt adam zannettim seni ha. Saçları uzun ya abi. Tam kurt adama benziyor. Gözünü seveyim. Geliyorum lan. Korkmuyorum oğlum. Korkmuyorum lan. Şu anda leş gibi ses yaptığımın farkındayım. Nereye gittiğimin de farkında değilim. Bir dakika. Burası değil. Burası değil. Vallahi bir oğlum. Aa, vallahi gerildim şu anda ya. Aha çığlık sesi duydum. Abi değil de çok kötü yerlerde dolaşıyormuşuz gibi geldi. Vallahi gerildim şu anda. Abi. Dışarı çıkacağım abi, ben dışarı çıkacağım. Abi birisini öldürmüşler burada. Melvin'i öldürmüşler. Melvin kaçmaya çalışmış hatta. Dışarıda ölüler falan. <laughs> Abi ne oluyor gözünü seveyim. Ağacın içlerinde kesin saklanıyor ya. Çığlık sesi geldi. Aha burada çığlık sesi geldi. Vallahi çığlık sesi geldi. Oğlum kurt adam vallahi vururum lan seni. Ağaçların içinden geliyor değil mi abi? Kesin ağaçların içinden geliyor. Çatıya çıkacağız arkadaşlar. Çatıya çıkacağız abi. Çatıya çıkacağız. Yardır yardır yardır. Çatıya Rıza baba. Çatıya yardır Rıza baba. Abi. Burada bekleyeceğim abi. <coughs> Evet leş gibi hastayım. Kabul ediyorum. Abi.
Burada çatıya mı çık? Çatıya nereden çıkacağım bilmiyorum ya. Şimdi çatıya çıkarım, kapıdan gelir falan, sıkışırız buradan. Kolay gelsin. Çatıya çıkabilir miyim? Abi bir dakika, bulduk galiba. Vallahi bulduk galiba. Kolay gelsin, kolay gelsin. Çatıya mı çıkıyor abi? Aynen, tamam, teşekkür ederim. Şimdi nerede abi? Kurt adam getirin bana. Benim dede mesleğim olan kurt adam avcılığını, özel yeteneklerimi size göstereceğim abi. Aa, burada ses duydum. Nerede? Aha burada. Gel lan buraya. Nerede? Ağaçların içine saklandı abi. Ağaçların içine saklandı. Abi 3 kişiyi katletmiş çatıda. 1v1 kaldık arkadaşlar şu anda. Vallahi 1v1 kaldık. Vallahi gerildim ya şu anda. Abi şöyle kapıya da sıkayım da. Bari tam açtığında böyle kafasını yermiş. Abi vallahi gerildim yalnız ha. Beni öldürmeye gelecek. Abi zamanı da artıyor abi. Bunun uyuz oldum ya. 50 saniye diyor. Bir dakika 10 saniye oluyor. Abi. Abi kesin kesin. Abi geliyor geliyor. Vallahi billahi geliyor. Hazır mısınız abi? Savaş başlıyor. Abi neden ateş ettim bir dakika. Hazır mısınız? Evet abi. Şu anda kurt adama dönüştü. Abi hazır mısınız? Kapıdan gelecek. 1 2 3. Yok, erken ateş ettik abi. Vallahi <laughs> gerildim abi. Vallahi gerildim. Abi geliyor mu? Geliyor geliyor. Biliyor abi çatıda oldum ya. Çatıda oldum bence biliyor. Aha bak orada. Vallahi gelecek abi. Benim geldiğim yerde yere doğru gitti. 1. Altta şu anda. Pencereden falan çıkış yok değil mi? Yok, sadece kapıdandır ya. Yok şöyle bakalım. Yok abi, yok yok vallahi ya. Spider-Man olması lazım abi böyle bir şey olması için. Abi yine 40 saniye oldu. Ne oluyor? Uyuz oldum. O değil de boğazlarım harbi GG. <coughs> Boğazım acıdı ya. Vallahi boğazım acıdı. Abi sesi duyuyor musunuz? Aha burada. Aha burada. Oğlum var ya, bittin lan sen. Vallahi bittin oğlum sen. Vallahi bittin sen. Yiyorsa gel lan. Yiyorsa gel. Ben kazanacağım oğlum. Her türlü ben kazanacağım. Yiyorsa gel oğlum. Oğlum gözünüzü... Vurdun mu? Aa vurdum galiba. Öldüm mü? Ne oldu? Abi. Hunter. Vurdum galiba. Wolf Slain. Galiba aynen vurdum. Abi vallahi bir an korktum öldüm diye ya. Vallahi abi karşıma çıkar çıkmaz var ya bir koydum. Mermiyi vallahi tek yedi. <laughs> Abi gözünü seveyim. Vallahi gerildim abi. Vallahi gerildim ya. Ama yok ettik abi. Evet görüyorsunuz arkadaşlar şimdi. Kurt adam geliyor. İyi izleyin abi. Kurt adam.
Kurt adam geliyor, hissedebiliyorum. Abi harbiden var ya arkadaşlar, harbiden şanslı günümüzdeymişiz. Nasıl kurt adamdan çıkacağız? Ha, elimize pençe alınca şey, tamam. Kolay gelsin, kolay gelsin. Ben de sizin gibiyim. Beyler. Neyse. Üçünüzü birden yerim oğlum. Aha burukmuş. Bak iyi izleyin abi, ne yapacağım. Bak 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 bak. Bak gelmiyor, bak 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 gelmiyor. Gelmiyor bak. Ama biliyor benim burada beklediğimi. <laughs> Bir dakika bakalım. Abi bak bak buradan gideceğim abi, buradan gideceğim. Arkasından çıkacağımı bilmiyor abi. Abi bak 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 bak. Oraya bakıyor, bak oraya bakıyor. Burada olduğumu biliyor sanırsam şu anda. Burada olduğumu biliyor. Hadi bakalım. Hadi hop. Hadi bakayım, ölürsün böyle. Silah yere düştü. Hadi bakayım. Silahını kim alacak? Kim alacak silahını? Gel bakayım abi, bir dakika aman abi. Yay alabilir, yay alabilir. Yay alabilir derken önüne çıkarım. Hadi bakayım oğlum. Abi tam bir kurt adamım ya. <laughs> Uyuz oldum kendime şu anda. Kolay gelsin, kolay gelsin. Sağda solda saklanan var mı? Oha buradan aşağıya atlay. Oo güzel kaçış yeri ha. Vallahi çok güzel kaçış yeri. Holly kolay gelsin. Tek sen mi kaldın? Hop hadi bakayım. Hadi bakayım. Oo iş, abi vallahi gaza geldi. Pençe atınca hızlanıyormuş bu arada. Bu arada arkadaşlar sesim kötü gelirse kusura bakmayın. Biraz böyle halsizlik var sesimde yani. Ve sesim garip geliyor olabilir yani. Dediğim gibi kusura bakmayın arkadaşlar. Abi vallahi gerildim ha. Çatıya mı merdiven varmış ha bu arada çatıya çıkan. Gerçi ben oradan geçtim ya. Neden ona... Aa buradaymış. Kolay gelsin Rigby. Hop hadi bakayım oğlum. Parçalara ayrılacaksın. Şu tepeye bir çıkalım. Yok çıkılmıyor abi tepeye. O değil de kaç kişi kaldı acaba ya? Çatıda insan olabilir. Şeyde o Hisar gibi garip bir yer var abi şu ileride. Orada da adam olabilir. Çatıya çıktım şu anda da. Bir bakayım silahını kimse almış mı? Aldıysa buralarda bir adam almış. Aha! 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 Hop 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 hop! Hop hadi bakayım, hop öleceksin. Abi işte bu. Öyle yay alan beni öldüremiyor. Benim gibi kimse tek okla bitiremez arkadaşlar. Biliyorsunuz tek okla işini bitirdik. Hop harekete bakın. Hop hadi bakayım. Ensene böyle pençeyi yersin. Ve aynen kazandık işte bu. Abi efsaneydi ya. Kazandık mı? Evet. Fail oldu arkadaşlar. Bir an kurt kaza geldi. Ben dedim herhalde kazandık. Meğersem kazanmamışız. <laughs> Uyuz oldum kendime. Dolabın içine saklanabiliyor muyuz? Yok, dolabın içine saklanılmıyor. Burada değişik bir yer var. Şimdi Hisar'a doğru bizim gitmemiz lazım abi. Şöyle bakıyorum bir sağa sola. Hani buralarda kimse yok gibi. Hani gibi. Çatıda kimse yok. Bence hani ben olsam şu ağaçların içlerinde hani böyle saklanırdım. Buralarda bir adam olabilir.
Where? Neredesin falan filan diyorum. Aa bak buradan. Kolay gelsin. Pizza sipariş etmiştiniz. Acaba hani parayı verebilir misiniz? Hop. Hadi bakayım oğlum. Pizzanı alırım ve kazandık mı? Yok daha bitmedi abi. Daha adamlar yaşıyor demek ki. <coughs> Evet. Kurt gibi uladım daha demin. Bakıyorum abi şöyle. Hani buralarda saklan işsizler de oluyor abi benim gibi. Ben de bir ara buraya böyle saklanmayı düşünüyordum. Kurt adam olup aslında bak buradan böyle hızlı hızlı. Aha. Aa, adamın yerini görüyoruz. Ha, abi bir dakika. Uladık ha. Leş gibi uladık şu anda. Yerini görüyoruz şu anda. Bir kişi kalmış. Oğlum geliyorum. Oğlum geliyorum. Oğlum geliyorum. Tuvalete saklanmış abi, gözünü seveyim. Abi tuvalet 1 lira parayı verdiniz mi? Büyük tuvalet o. Hadi bakayım. Tuvalet deliğine düşürürüm senin. <laughs> Uyuz oldum ya. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videomun sonuna gelin. Daha fazla arkadaşlar bu tarz bir video istiyorsanız aşağıdan diye beğenmeyi, kanalımızda arkadaşlar. Oho 11 verdi, 11. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, size gayet unutmayın. Ve hoşçakalın.